Mutfağımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle oldukça lezzetli biberli tarif, ekmek tarifim var. E, hemen yapımına geçelim. Yoğurma kabıma bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı tuz, bir su çay bardağı sıvı yağ ve bir yemek kaşığı sirke. Onları güzelce karıştırıp üzerine aldığı kadar unla kulak memesi kıvamında bir hamur yoğuruyoruz. Yaklaşık üç buçuk su bardağı un kullandım arkadaşlar. Ama e, siz yine kontrollü bir şekilde ununuzu ekleyin. E, kulak memesi kıvamında, hatta biraz daha yumuşak da olabilir. Bu şekilde güzelce hamurumuzu yoğurup bir kırk beş dakika dinlendirip hamurumuzun kabarmasını sağlamış olacağız. Ekmeğimizin üzerine sürmek için malzemelerimizi bir kaseye alıyoruz. Bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası. Baharatlar tamamen sizin damak e, tadınıza kalmış. Pul biber, kekik, karabiber, bir bardak sıvı yağ. İlk başta bunları güzelce karıştırıyorum salçalarımı erimesi için. Daha sonra üzerine rendelediğim bir tane soğan, iki üç yemek kaşığı çökelek, bir tane kapya biberi, bir tutam da maydanozla güzelce ekmeklerimizin üzerine sürecek harcımızı hazırlıyoruz.
Üzerine en son bir çay kaşığı tuzumu da ekledim. Ve harcım hazır. Kabaran hamurlarımızı mandalina büyüklüğünde parçalarına ayırıyoruz. Hazırladığımız bezelerimizi ellerimizle çay tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Açtığımız hamurlarımızı fırın tepsimize diziyoruz. Aralarında hafif boşluk bırakarak. Bu şekilde hazırlıyoruz. Hazır olan ekmeklerimizin üzerine hazırladığımız harcı koyuyoruz. Verdiğim bu ölçülerde iki tepsi biberli ekmeğim oldu. Harcımızı sürdükten sonra kaşık yardımıyla bastırarak hiçbir şey yerde boşluk bırakmayarak harcımızı sürüyoruz. Hazır olan ekmeklerimizi yüz seksen derecelik ısıttığım fırında yirmi beş dakika pişmeye bırakıyoruz. Ekmeklerimiz hazır. Şimdi servis yapabiliriz. Oldukça lezzetli, çok da yumuşak. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim.
Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Başka yeni güzel tariflerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.